Efendim devam ediyoruz yayınımıza. Gezi Parkı eylemlerinin siyasi sonuçlarını, çözüm sürecini bu kez BDP'den çok değerli bir isimle BDP Eş Başkan Yardımcısı Meral Daniş Beştaş'la konuşacağız. Sayın Beştaş Diyarbakır'dan yayınımıza katılıyor. İyi akşamlar. Hoş geldiniz yayınımıza.
İyi akşamlar.
Çok teşekkürler.
İyi akşamlar.
Sağ olun efendim. Teşekkür ederim yayına katıldığınız için. Şimdi BDP ilk günden beri Gezi Parkı protestolarının içindeydi diyebiliriz aslında. Parkın Taksim Meydanı'na bakan tarafında geniş bir çadırı da vardı. Size ve BDP'ye göre bu protestoların nedeni neydi Sayın Beştaş?
Yani bu protestoların sebebi, asıl sebebi aslında halkın yönetime katılma istemiydi. Halkın kendi yaşamıyla ilgili verilecek kararlarda, verilen kararlarda söz sahibi olmak istemiydi. Yani yaşam alanlarına ilişkin kendilerinin hiç fikri sorulmadan, bilgileri olmadan karar verilmesi, yani çevre duyarlılığıydı, toplumsal bir aynı zamanda birikmenin bir sonucuydu, bir birikimin sonucuydu.
Evet.
Yani bu sebepleri gerçekten çoğaltmak mümkün ama en temel sebebi yani demokratik sistemlerde, demokrasiyle yönetilen ülkelerde halkın karar alma mekanizmalarına gerçekten dahil edilmesi gerekiyor. Zira yani parlamenter sistemle şu anda yönetilen bir ülke olarak asıl olan halktır. Yani kararı verecek olan halktır. Doğrudan demokrasi kuralları işleyemediği için temsilciler vasıtasıyla kendilerini yönetirler. Yani şimdi vekalet verdikleri, yetki devrettikleri insanlar, milletvekilleri, yasama organı ve yürütme organı kendilerinin iradesine rağmen, istemine rağmen böyle bir karar verdiğinde doğal olarak bu tepkiler oluşabilir.
Hı hı.
Gelişmiş bütün ülkelerde de buna benzer halkın yönetime katılma hakkı ve karar alma hakkı istemlerine tanıklık edebiliyoruz.
Evet. Peki Gezi Parkı eylemlerine baktığınızda nasıl bir kitle vardı? Kimler oradaydı, Gezi Parkı'ndaydı?
Aslında kitle homojen olmadığı, kitlenin homojen olmadığı konusunda zaten hiçbir söz söylemeye gerek yok.
Evet.
Gerçekten her kesimden, özellikle gençliğin ağırlıklı olduğu, kadınların, siyasetin, farklı grupların, kadın hakları savunucularının, LGBT bireylerinin, Kürtlerin, herkes oradaydı. Yani bu demokratik istemleri dillendirmek isteyen, otoriter bir yönetim biçimine karşı duran, hak ve özgürlükleri sahiplenen herkes oradaydı diyebiliriz. Yani bu konuda çok heterojen, çok karışık, farklı dünya görüşlerine sahip, farklı yaşam felsefelerine sahip ama asgari müştereklerinde buluşan yüz binler vardı diyebiliriz.
Peki Gezi Parkı'nı ve dışarısını birbirinden ayırmak mümkün mü? Ne dersiniz? Böyle bir ayrım yapılmalı mı?
Anlamadım tam olarak.
Gezi Parkı'nın içindeki eylemcilerle dışarıda Taksim Meydanı'nda işte bazı marjinal grupların olduğunu söyleyenler var. Keza işte vandalizme varan o eylemleri de farklı yorumlayanlar oldu. Dolayısıyla bazıları Gezi Parkı'nın içerisini ve dışarısı şeklinde bir ayrıma gidilmesi gerektiğini düşünüyorlar. Hatta dışarıda yapılan bazı eylemlerin, işte bazı sol grupların, işte örneğin DHKPC'nin orada olması bir anlamda Gezi Parkı'nın içindeki oradaki eylemlere gölge düşürdü diye düşünenler var. Ne dersiniz bu yorumlara Sayın Beştaş?
Yani bu fikre ve bu yoruma katılmadığımı öncelikle ifade etmek istiyorum. Yani bu tarz yorumlar egemenlerin, yani yürütmenin, yönetenlerin özellikle bu konuda özellikle ülkemizde çok farklı olaylar karşısında da genellikle ilk verdikleri tepki böyle oluyor. Yani bizim Gezi Parkı'nın içinde çevrecilerle bir sorunumuz yok, onlar devam edebilir gibi sıklıkla hükümet yetkililerinden bunu duyduk. Ama dışarıda işte bunu kötüye kullanmak isteyen efendim marjinaller, işte vandalizme varan suçlamalar, işte benzeri birçok maalesef değerlendirmelere tanıklık ettik. Doğrusu biz Kürtler bu ithamlara ve bu söylemlere o kadar alışığız ki, o kadar aşinayız ki. Yani on yıllarca bize şu söylendi, işte biz terör örgütünü tırnak içinde ayırıyoruz, halkı ayırıyoruz. İşte asıl yani bu demokratik istemlere karşı saygılıyız, bu mücadeleye saygılıyız gibi hani yönetenler, iktidarlar bunu söylediler ama esas itibariyle halkın bu istemlerin sahibi olduğunu, yani bu meşruiyetin çıtasının çok yüksek olduğunu görmek istemediler ve çok vahim sonuçlar doğdu.
Evet.
Gezi Parkı ile bir paralellik kurmaya çalışırsak, yani dünyanın her yerinde, sadece Türkiye'de değil, bu kadar on binlerin, yüz binlerin ve birçok ile yayılan kitlesel gösterilerin içine her türlü provokasyon girişimi karışabilir.
Hı hı.
Yani biz şu anda buradan dersek ki valla o işte marjinal tırnak içinde birkaç kişiyi polis bilerek gönderdi. O sloganları bilerek attırdı ya da iktidar bunu söyleyebilmek için bunun zeminini hazırladı gibi şeyler söylersek aksini kim ispatlayabilir?
Evet.
Yani bu sadece o aslında eylemin, direnişin, yürüyüşün ve istemlerin gücüne gölge düşürmek.
Hı hı.
Yani bunu gerçekten kamuoyuna bu şekilde yansıtma talebiyle açıklayabiliriz ve bunun böyle olmadığını aslında evet.
Yani aslında evet, aslında bu ayrımın yapılması bir anlamda gölge düşürüyor diyorsunuz eylemlere. Peki siz de bir hukukçusunuz. Demokrasilerde barışçıl eylem, demokratik protesto ve itiraz hakkının sınırı nedir? Yani şunu belirtelim, orada kullanılan orantısız güç zaten kabul ediliyor. Polisin uyguladığı orantısız güç eleştiriliyor, biber gazları gerçekten korkunçtu. Ama bazı göstericilerden gelen şiddet görüntüleri onaylanabilir mi Sayın Beştaş?
Şimdi biz Barış ve Demokrasi Partisi olarak şiddet görüntülerine ve şiddetin bu etkinliklerde kullanılmaması gerektiği yönünde müteaddit defalar çağrılarımız oldu. Ancak burada hemen şöyle bir hatırlatma yapmak istiyorum. Gezi Parkı direnişi etrafında meydana gelen kitlesel eylemler ve yürüyüşler, etkinliklerde asıl şiddeti güvenlik güçleri kullanmıştır.
Evet.
Yani bu konuda son baskında da çadırlar toplanırken bütün Türkiye'ye canlı olarak izletilen gerçekten vahim nitelikteki görüntüler ile ilk gün, yani o ilk müdahalenin sabaha karşı insanlar uykudayken yapılan müdahale insanların hafızasına kazındı ve bu tepkilerin bu kadar büyümesinin en önemli sebeplerinden biri de müdahalenin çok vahim seyretmesiydi.
Hı hı.
Yani şiddetin uygulanmasıydı.
Evet.
Bununla birlikte lokal olarak hani farklı şekillerde görüntüler istenmeyen, hani hiç kimsenin arzu etmediği, gerçekten yani çevre hakkına, insan haklarına, temel haklara, Kürt sorunun çözümüne dayalı olarak, Türkiye'nin demokratikleşmesine dayalı olarak birçok farklı taleple orada bulunan yüz binler, on binler bu görüntüleri onaylamadı. Bunu çok defada açıkladılar. Fakat birkaç kişinin böyle bu görüntülerinin yayınlanması ya da bunun öne çıkarılması diğer bütün eylemcilerin ya da göstericilerin, bu talepte bulunanların suçlanmasına asla gerekçe olamaz.
Hı hı.
Kaldı ki yani bizim için de şiddetin ölçüsü, yani böyle toplumsal gösterilerde bir kere başkasının hak ve özgürlüğüdür söz konusu olan, sınır odur. Yani şiddette ya da gösteri hakkında yani uluslararası sözleşmelerde de bu çok net sınırları çizilmiştir. Ama bizim ülkemizde maalesef kamu düzeni gibi, kamu yararı gibi böyle çok genel ve esnek kavramlar vardır. Yani burada özellikle yönetenlerin, valinin ve emniyet birimlerinin, başta da başbakanın tutumları ve söylemleridir.
Hı hı.
Hani bunu büyüten, bu müdahalenin dozu tepkinin dozunu da arttırmıştır. Bu şiddet haklıdır anlamında değil ama şiddet görüntülerine sebebiyet veren en önemli olgu korkunç bir şekilde o müdahalenin orantısız bir güçle işte 10 insanın, yanlış ifade etmiyorsam, gözünü kaybetti.
Evet, peki.
4 insan yaşamını yitirdi. Yani buna benzer gerçekten çok vahim sonuçları var bu deneyimin maalesef.
Evet. Peki bu eylemde ilk günlerde Sırrı Süreyya Bey'i en önlerde gördük. Dolayısıyla baktığınızda aslında Gezi Parkı eylemlerinin siyasi muhalefetin zayıflığını ortaya çıkardığını söyleyenler de var. Yani bir muhalefet zafiyetinin bir anlamda olduğunu söyleyenler de var. Bu değerlendirmelere katılır mısınız Sayın Beştaş?
Yani bizim muhalefet zafiyeti konusundaki eleştirilerde kendimizden hareket ederek bunu anlatabiliriz.
Hı hı.
Biz muhalefet olarak Türkiye'nin demokratikleşmesi konusunda gerçekten çok ciddi bir muhalefet yürüttüğümüze inanıyoruz. Bizim asıl olarak gerek anayasal değişime yaklaşımımız, gerekse şu anda yol temizliği olarak ifade ettiğimiz barış ve çözüm sürecinde mutlaka yaşama geçirilmesi gereken anayasal ve yasal taleplerimiz aslında Türkiye'de demokrasi çıtasını yükseltecek, gerçekten hak ve özgürlüklerin sınırlarını genişletecek ve aynı zamanda bu görüntülere mahal vermeyecek önerilerimiz mevcut.
Hı hı.
Mesela Anayasa Uzlaşma Komisyonu'na bizim bir yıl önce verdiğimiz çevre hakkıyla ilgili bir maddemiz var. Şu anda masada duruyor. Biz orada halkın kendisiyle ilgili, çevresiyle ilgili, yaşam alanlarıyla ilgili verilecek kararlarda katılımının ve görüşlerinin hani etkin katılımının sağlanması gerektiğini önermiş durumdayız.
Evet.
Ancak muhalefet deyince şöyle bir hususun altını çizmek istiyorum. Yani bu Gezi Parkı olaylarının en önemli sonuçlarından biri bence Türkiye'de, Türkiye halkları arasında bir empati duygusunun gelişmesine sebep olabilir. Bu iyi bir vesile.
Evet.
Yani şöyle gerçekten 10 yıllar boyunca yani Kürdistan'da, Kürt coğrafyasında Kürtlere yönelik inanılmaz şiddet fiilleri yaşandı. Yani katliamlara varan, yakmalara varan, yani cezaevlerinde bile 11 insan 96 yılında öldürüldü.
Evet.
Fakat özellikle basın yayın bunları göstermedi. Yani burada Ceylan Önkol'dan, Uğur Kaymaz'dan, işte Roboski en son olay. Türkiye bunları duymadı. Yani bunlar duyurulmadı ve kapatıldı.
Evet.
Yani burada Diyarbakır Meydanı'nda, Nevroz Meydanı'nda ya da Dağkapı'da 100 bin insan yürüyüp bir talebi ifade ederken Türkiye'nin batı yakası maalesef bunları görmedi. Yani bu olayda düşünün, İstanbul'un göbeğinde, İstanbul'un merkezinde, Taksim'de müdahale olunca bütün Türkiye canlı izleyebiliyor.
Evet.
CNN International bunu verebiliyor ya da Avrupa Birliği anında uyarı yapabiliyor. Ama Kürtlere ve Kürt halkı söz konusu olunca bizim muhalefetimiz de şüphesiz bir Türkiye politikası yürüterek bakıyoruz ama Kürt sorunu da en öncelikli olarak önümüze koyduğumuz sorunlardan biri.
Peki Sayın Beştaş,
Gezi Parkı'nda yani iktidarın tutumunun ne kadar vahim seyredeceğini ve bu tarafın yani Fırat'ın öte yakasının nasıl neler yaşadığı çok daha iyi görülebilir, görüldü bence.
evet. Peki şimdi çözüm süreciyle Sayın Beştaş gösteriler arasında nasıl bir ilişki var? Farklı farklı yorumlar geliyor. Keza işte orada ulusalcı tepkileri gördük fazlasıyla. Çözüm sürecine tepki gösterenler de vardı aslında orada. BDP de vardı ama özellikle ulusalcı tepkiler çok yoğunlukta ve ağırlıktaydı. Çözüm sürecine yönelik bazı tepkileri de biz orada duyduk. Çözüm süreciyle gösteriler arasında nasıl bir ilişki vardı sizce?
Bir kere öncelikle şunu ifade etmek istiyorum. Bu barış ve çözüm süreci olmasaydı bu eylem ve etkinlikler ve gösteriler bu kadar yaygın olmazdı. Yani evlere cenazeler gitmeye devam etseydi, yani maalesef daha 4 ay Ocağa kadar bu manzara Türkiye'nin her ilinde hissediliyordu. Yani ölümler, yaşanan can kayıpları, herkes bu kadar rahat sokağa çıkamazdı. Çünkü orada başka bir ittifak oluşuyor.
Evet.
Yani hani ölümün olduğu yerde, savaşın olduğu yerde insanlar iktidarın yaptıklarını tırnak içinde maalesef hani destekleme mi, meşru görme mi, yani başka bir şekilde ifade ediyorum. Tabii bunun yanlış anlaşılmasını istemiyorum. Yani barış ve çözüm süreci demokratik bir ortam da sağladı aynı zamanda. Yani düşüncelerin ve hani ne söylendiğinin daha rahat ifade edilebileceği bir özgürlük atmosferi ne vesile oldu, olacaktır da. Çünkü barış ve çözüm süreci Türkiye'nin demokratikleşmesinden, temel hak ve özgürlüklerin gelişmesinden bağımsız bir şey değil zaten.
Hı hı.
Yani burada barış olurken Türkiye'nin İstanbul'unda, işte Adana'sında, İzmir'inde gösterilere şiddetli gaz bombalarıyla müdahale edilmesi zaten işin doğasına aykırı bir durum. Yani bu nedenle biz hani her ne kadar basında ve kamuoyunda işte ulusalcıların çözüm sürecine tepkisi vardı şeklinde biliyoruz, biz de bunları yakından izliyoruz, belirtiliyorsa da ben bunun çok güçlü olmadığını aslında ifade etmek istiyorum.
Evet.
Tam tersine empati duygusunun daha güçlü geliştiğini ne inanıyorum, inanmak istiyorum buna. Gözlemlerimiz de bu yönden. Ama tabii ki derin bir analize girişecek olursak şu tartışılabilir geniş bir şekilde. Birileri belki de bu sürecin devamını istemedikleri için, hani bunu engellemek için, yani dikkatleri başka yöne çekmek için bu tip etkinliklere güç verilmiş olabilirler, hani kitleselleştirmiş olabilirler.
Evet.
Ama bence bu amacına ulaşmadı ve ulaşmaması için hepimizin çok güçlü bir şekilde tepki vermesi gerekiyor. Çünkü Türkiye'nin gerçekten demokratikleşmesi için bu zorunlu.
Peki Sayın Beştaş, evet. Kim istemedi o zaman? Kimlerdi istemeyenler? Eğer böyleyse, böyle bir yorum getirdiyseniz kimdi onlar Sayın Beştaş? İstemeyenler.
Yani bunu istemeyenleri benim söylememe gerek yok. Demin sizin konuğunuz da bunu zaten açık yüreklilikle ifade etti. MHP milletvekili. Yani bunu hani bu gizli bir şey değil. Barış ve çözüm sürecine karşıt görüşleri Türkiye kamuoyu yakından biliyor. Ama bunların büyük bir mutlulukla ifade etmek isterim ki ciddi bir çoğunluğa ya da hani desteğe sahip bir kesim değil. Mesela akil insanların çalışmalarında da izledik.
Hı hı.
İşte ne bileyim Trabzon'a ya da Karadeniz'e, İzmir'e benzeri yerlere gittiğinde birkaç kişi elinde bayrakla bir protesto gösterisi düzenliyor gibi ama esas itibariyle esas çoğunluk bu sürece destek veriyor. Yani bu nedenle bunlar marjinal gruplar. Bence asıl çoğunluk Türkiye'nin ezici çoğunluğu barış ve çözüm sürecinin gerçekten demokratikleşmeyle birlikte başarıya ulaşmasını arzu ediyor. Yani bizim bu konuda hem gözlemlerimiz hem çalışmalarımız hem de yaptığımız araştırmalarda bunu çok net bir şekilde ifade ediyoruz, görüyoruz.
Ama çözüm sürecine destek vermeyenlerin marjinal gruplar olduğunu mu söylüyorsunuz?
Bence öyle. Yani şu anda açıkça, yani bazıları siyaset olarak bunu ifade edebiliyor olabilirler. Hani bir bölünme korkusu var. Hani onu biliyoruz tabii ki. Yani Kürtlerde haklarına kavuşma, çoğulcu bir Türkiye, gerçekten ana diliyle eğitim, hak, yani eşit yurttaşlık istemleri öne çıkarken çözüm sürecine ve barış sürecine karşı çıkanlar ülkenin bölüneceği korkusunu yayma gibi bir telaş içindeler. Yani gerçekle bir alakaları, bence yaşamla bir alakaları yok. Yani şöyle bir şey, şu anda barış ve çözüm süreci CHP'nin tabanının bu süreci desteklediğini kendileri de biliyor. Yani Milliyetçi Hareket Partisi'nin politika yaptığı esas alan zaten milliyetçilik üzerine kurulu. Bu nedenle siyasi değerlendirmelerle gerçekten halkın nabzı, halkın isteminin ne olduğunu çok iyi ayırt etmek gerekiyor.
Peki Sayın Beştaş.
Ve bence Türkiye halkları bunu istiyor.
Evet.
Yani bu çözümü ve barışın tesisini gerçekten istiyor.
Evet, bir anlamda bu gösterilerin Diyarbakır ve İstanbul'un birbirini daha iyi anlamasını sağladığını söyleyebilir miyiz sizin sözlerinizden de yola çıkarak?
Kesinlikle. Yani biz şöyle bir hikaye vardır, damdan düşme hikayesi. Bu kadına yönelik şiddet hikayelerinde bunu çok kullanırdık. Yani insan hakları alanında çalışmalarda. İşte biri damdan düşüyor, yardıma geliyorlar. Siz bana yardım edemezsiniz diyor. Damdan düşen biri gelsin. Ancak o beni anlar duygularımı. Bu biraz böyle bir şey. Yani Diyarbakır her gün damdan düşüyordu, her an. Ya da Kürdistan, Kürt coğrafyasındaki insanlar, Kürt halkı. Bu nedenle orada yaşananları gerçekten çok dikkatle izledi, destek verdi ve o acının ne olduğunu çok iyi biliyoruz. Yani biz bunu hani dediğim gibi deneyimlerimizle çok iyi biliyoruz. Diyarbakır ve İstanbul, Diyarbakır ve İzmir, Diyarbakır ve Trabzon bu olaylarda birbirine daha çok duygu olarak birbirine yaklaşmıştır diye düşünüyorum.
Peki şimdi çözüm sürecini unutturmak için de bir anlamda Gezi Parkı'nı bu an böyle yorumlayanlar oldu. Ne dersiniz? Şimdi çözüm süreciyle ilgili bazı beklentiler var. BDP'den de partinizden de bazı açıklamalar geldi. Keza Başbakan'ın grupta yaptığı bazı konuşmalar, orada asılan bazı pankartlarla ilgili yaptığı konuşmalar size nasıl duygular uyandırdı? Ve çözüm süreci şu anda nasıl bir aşamada, nasıl bir yolda Sayın Beştaş baktığınızda?
Şimdi yani bu süreçle ilgili şu anda özellikle ikinci aşama diye nitelendirilen ve kamuoyunun artık hangi aşamada ne olacağını çok yakından izlediği ve tartıştığı bir dönem, ikinci dönem. Birinci aşamada işte silah ateşkes ilanı, ondan sonra silahlı güçlerin, gerillaların sınır dışına çekilmesi, bu süreç tamamlanmış bulunuyor ve ikinci aşamada artık gerçekten anayasal ve yasal değişikliklerin yaşama geçirilmesi gerekiyor.
Evet.
Çünkü burada sorunun kaynağı, yani Kürt sorunu demek PKK'nın silah kullanması demek değil. PKK sonuçta bir sonuç, bir netice. Bu soruna, bu silaha sevk eden nedenler ortada dururken hala çözüm nasıl olacak? Yani bizim asıl kaygımız ve yüksek sesle bunu, yani bu süreç tehlikeye girmesin diye ifade ettiğimiz hususlar bunlar. Şimdi bu süreçte ikinci aşamada yani bu silahların bitmesiyle, gerillaların silah kullanmamasıyla ve sınır dışına gitmesiyle Kürt sorunu bir anda çözülmüş olmuyor. Eşit yurttaşlık tesis edilmiş olmuyor. Ana dilde eğitim yaşama geçmiş olmuyor. On binlerce siyasi tutuklu tahliye edilmiş olmuyor. Hasta tutuklular evlerinde ölmek istiyorlar. Yani bunun başka bir izahı var mı? Evlerinde ölme hakları tanınmıyor. İşte 3 gündür ard arda KCK adıyla yapılan soruşturma sonucunda davaları görüyoruz. Ana davada 2 kişi tahliye oldu. İşte dün basın davasında yine 2 kişi tahliye oldu. Hasta tutuklular her an ölümü bekliyorlar. Anayasa yazımı konusunda maalesef henüz ciddi bir ilerleme kat edilmiş değil. Yani bizim bu konuda gerçekten sorunun çözümünü kolaylaştıracak, katkı sunacak, en azından ilk adımların atılması gerektiği noktasında ciddi olarak görüşlerimiz kamuoyuyla paylaşılıyor. Şimdi Siyasi Partiler Kanunu ve Terörle Mücadele Kanunu, Türk Ceza Kanunu bu şekilde duruyorken biz bu ikinci aşamanın nasıl ilerlediğinden söz edebiliriz ki? Yani ikinci aşama demek zaten yasal değişikliklerin, yasama organının gerçekten hükümetin bu konuda üzerine düşen sorumlulukları yerine getirmesi gerekiyor. Yani biz bununla ilgili işte yol temizliği önerilerimizi kamuoyuyla da paylaşıyoruz. Yetkililere de, hükümet yetkilileriyle de konuştuk. Yani bu aşamanın mutlak surette sağlıklı bir şekilde devam etmesi için bu taleplerin karşılanması gerekiyor. Yani Kürtlerin temel talebi eşit yurttaşlık talebidir. Yani Türkler, Araplar, Lazlar, yani herkes için istediğimiz çoğulcu bir sistem. Türkiye farklı dil, kimlik ve kültürlere sahip bir ülke, farklı inançlara sahip bir ülke. Biz sadece Kürtler için de istemiyoruz, bütün Türkiye için istiyoruz. Diyoruz ki çoğulcu, demokratik dil, kültür ve kimliklerin özgür olduğu ve eşit olduğu bir Türkiye'yi arzu ediyoruz. Türkiye demokrasi, işte Kürdistan'a özerklik dediğimiz, demokratik özerklik dediğimiz sistem tam da böyle bir sistem.
Evet. Peki.
Bu nedenle bu süreçte hükümetin gerçekten çok büyük bir beklenti var. Türkiye halklarının büyük bir umudu var. Kürt halkının bu konuda talepleri çok net.
Acil bir şekilde bu adımların atılması gerekiyor. Yani milletvekilleri içeride tutukluyken, belediye başkanları tutukluyken bu sürecin ilerlediğini söylememiz maalesef mümkün olmuyor.
Peki Sayın Beştaş. Evet.
Bu nedenle kaygılarımızın anlaşılması gerektiğini düşünüyorum.
Evet. Peki BDP diğer partilere de sordum. Size de muhakkak bu soruyu sormak isterim. BDP bu Gezi Parkı sürecinden nasıl bir ders çıkardı acaba? Hangi dersleri çıkardınız?
Yani biz damdan düşme hikayesini tam da bu sebeple anlatmıştım. Biz onu yani çok sık yaşadığımız için belki diğer partilerin daha çok ders çıkarması gerekiyor. Yani biz toplumsal muhalefetin, haklılığın, yani meşruiyetin, örgütlülüğün ve çok sesliliğin, yani gösteri hakkının kullanımının bilen bir yerden değerlendiriyoruz. Ama Gezi Parkı yani Türkiye'nin her karış toprağına ve herkese şüphesiz çok önemli mesajlar vermiştir. Biz de bu mesajları tabii ki aldık. Yani biz Türkiye halklarının, Türkiye toplumunun gerçekten otoriter, üstenci, kendi hayatına müdahale eden, kendi yaşam alanları ile ilgili, kendi yaşam tarzları ile ilgili karar veren bir mekanizmaya evet demediğini gördük. Yani bu gerçek bir özgürlük istemidir aslında ve bu özgürlük isteminin karşılanması gerekiyor ve ama maalesef hemen sonrasında operasyonlar oldu.
Evet.
Bu operasyonlar konusunda da görüşlerimizi açıkladık. Gerçekten derhal onları ESP ve SDP'lilerin de serbest bırakılması gerekiyor. Çıkarılacak çok, çok ders var ama bence en büyük dersi, yani biz tabii ki üstümüze düşeni alırız ama diğer partilerin sanırım daha çok alması gereken dersler var.
Peki son olarak seçimlere nasıl yansıyacak, ne dersiniz bu protestolar, bu eylemler?
Yani ben şöyle ifade edeyim, burada çıplak bir şekilde polis şiddetiyle muhatap olan Türkiye'nin çok farklı kimlikleri bence tercihlerini gözden geçireceklerdir. Olaya şöyle bakmak da doğru değil.
Hı hı.
Oraya giden hiç kimse iktidara oy vermemiştir diye bir gerçekten de yani böyle bir gerçeklik yok daha doğrusu.
Hı hı.
AK Partililer de gitmiştir oraya, kamuoyuna da yansıdı. Bizler de okuduk, izledik. Mutlaka tercihlerini seçimlerde değerlendireceklerdir ve ben özellikle ilk yerel seçimlerde de, genel seçimlerde de eğer erken alınmazsa 2015'te Türkiye halklarının tercihlerinin ciddi oranda değişebileceğini düşünüyorum. Çünkü yani bu canlı izledi bütün Türkiye, bütün sansüre ve yasaklara rağmen yani ne kadar korkunç boyutlarda sertleşilebileceğini, müdahale edilebileceğini, hak ve özgürlüklerin askıya alınabileceğini gördü. Gezi Parkı'nın konusundaki Gezi Parkı derken tabii ki ben bütün demokratik hak ve özgürlükleri kastederek söylüyorum.
Evet.
Gösteri hakkını, düşünce ve ifade özgürlüğünü, toplanma özgürlüğünü. Bizim bu konulardaki duruşumuz oldukça net. Bence biz de gelecek süreçte yani özgürlüklerden yana, demokrasiden yana tutumumuzun görüleceğine inanıyorum. Ama ben seçimlerde yani netice itibariyle herkes için seçim aritmetiği açısından sonuçlar doğurabileceğini düşünüyorum.
Evet. Peki efendim, çok teşekkürler yayına katıldığınız için. BDP Eş Başkan Yardımcısı Meral Daniş Beştaş Diyarbakır'dan yayınımıza katıldılar. Sağ olsunlar katıldıkları için kendisini uğurlayacağız. Birazdan da AK Parti'den değerli bir ismi, AK Parti Genel Başkan Yardımcısı Süleyman Soylu'yu ağırlayacağız. Birazdan karşınızdayız.